Merhaba arkadaşlar, halka arz hisselerimizdeki el değiştirme oranlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu an videomuzun girişinde Tarkim Bitki Koruma'nın grafiği ekranınızda. On altıncı tavanda ne yazık ki S P K tarafından bazı yeni tedbir kararları da geldi. Tek fiyattan işlem görecek. Bakalım nasıl olacak bugün. Onun da aslında geri dönüşlerini alırız. Arkadaşlar el değiştirme oranlarında Tarkim on altıncı günde bakın dün dört yüz seksen dört bin lot satış yapıldı ve yüzde yüz yedi oranında el değiştirme oranı var. Tarkim'in beş milyon lotu var. Dün tavanda yüz on dokuz bin lot alış emriyle kapattı. Bugüne kadar yüzde üç yüz elli sekiz oranında kar bıraktı. Yani daha ne yapsın diyeceğim ama çok el değiştirdi. Bir yandan da öyle düşünüyorum. yüz yedi, yüzde yüz yedi oranında el değiştirdi. Ortalamalar yukarıya çıktı. yüz yedi liradan biliyorsunuz halka arz olmuştu ilk fiyatı. dört yüz doksan üç liraya geldi ama şu an ortalama maliyet yüz yedi lirada değil arkadaşlar. Reedr Teknoloji biliyorsunuz dün onuncu dokuzuncu tavanını yapmıştı. Tavanda on milyon lot alış emriyle dün on milyon lot satış yapıldı. Toplamda el değiştirme oranı yüzde yüz seksen bir. Dün tavanda sekiz milyon altı yüz bin lot alış emri vardı arkadaşlar. Gayet güzel. Fazla miktarda el değiştirme oranı var. Ama dokuz lira otuz kuruş olan fiyatı, ilk fiyatı yirmi bir T L'ye geldi. Tabii ki ortalama maliyeti de yükselmiş oldu ama yine de el değiştirme oranı burada yüzde yüz seksen bir biraz fazla olmuş gibi görünüyor arkadaşlar. Hatsan biliyorsunuz dün sekizinci işlem günüydü. sekizinci tavanını yaptı. bir milyon lot satıldı dün arkadaşlar. Ve yüzde yüz altmış, yüzde altmış üç oranında bir el değiştirme oranı var arkadaşlar. E güzel. Halen Hatsan'ın sekizinci tavanını olduğunu düşünürsek, bugüne kadar da yirmi iki liradan kırk sekiz liraya geldiğini düşünürsek sanki daha birkaç gün daha tavan serisinin devam edeceğini düşünüyor gibiyiz ama yine de temkinli olmakta yarar var. Ve D M R Gıda Simit Sarayı bugüne kadar sadece ama sadece yüzde bir oranında bir nokta sıfır sekiz oranında el değiştirme oranı var. Üçüncü tavanını yaptı. yüz altı milyon lot alış emriyle dün akşam kapattı arkadaşlar. Bakalım bugünkü performansları nasıl olacak? Bakalım Tarkim'in S P K tarafından gelen yeni düzenlemelerle bugünkü performansı nasıl olacak arkadaşlar? Biz takip edeceğiz. Bakalım gün içinde yine sizlerle de paylaşırız. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.